Efendim e, evvela bu mübarek ayın milletimize hayırlar getirmesini ve de e, Cenâb-ı Hakk'ın rahmetiyle mağfiret olunmamızı e, Cenâb-ı Hak'tan niyaz ediyorum. E, saniyen bu ay içerisinde e, milletimizin de e, ferdi planda tezkiyesini tamamlayarak birliğe, beraberliğe e, ve de kardeşçe yaşamaya alışkın bir manevi zemine gelmesini yine e, temenni ve niyaz ediyorum. Malumunuz Ramazan-ı Şerif on bir ayın sultanı diye anılan e, ve de içinde bu ayların içerisinde üç tane ay var ki üç aylar adı altında Recep, Şaban, Ramazan e, ve bunların da şahı veya padişahı Ramazan-ı Şerif'tir. E, bu ay Allah'ın seçmesi bakımından muazzezdir, mukaddestir. Ama en önemlisi bu ayda hepimizin, hepimizin bildiği gibi e, Kur'an-ı Azimuşşan inzal olmuştur. Cenab-ı Peygamber Efendimiz bu ayda peygamber olarak seçilmiştir malumunuz. Kadir Gecesi bu ayın içerisindedir. Yani e, Ramazan-ı Şerif'in içerisinde olan Kadir Gecesi'nde Kur'an-ı Kerim inmeye başlamıştır. İşte böyle e, maneviyatı engin, zengin, efendim bereketiyle birlikte e, bizi kuşatan bir aya Cenab-ı Hak bizi nasip eyledi. Şimdi mühim olan bunu çok iyi değerlendirmektir. Evet, çok mukaddestir, çok muazzezdir ama siz bunun neresindesiniz? Ne kadar e, bunun faziletinden tefeyyüz edebiliyorsunuz? E, bunu sorduğumuz zaman o takdirde e, diyeceğiz ki ne yapmamız lazım ki e, bu ayın işte bereketinden ve de faziletinden istifade edelim. Şimdi Cenab-ı Peygamber Efendimizin bu ay içerisinde efendim e, sahabesiyle birlikte ve ümmetine e, emrolunan, farz olan orucu tuttuğunu iyi biliyoruz. Ya bu tevatür yoluyla da bize kadar gelmiştir. Ayet-i kerimeyle de bu husus sabittir. Yani oruç sizden evvelki insanlar üzerine farz olduğu gibi size de farz olunmuştur. Ayet-i kerimesinde beyan edilen oruç ibadeti bu ayda farzdır.
Yani e, ibadetlerin malumunuz belli bir zamanı vardır. Belli bazı ibadetlerin de mekanları vardır. E, orucun da zamanı bu Ramazan-ı Şerif ayıdır. Bu ayda farz olan oruçlar tutulur. Efendim, bir de nafile oruç vardır. Vacip olan oruçlar vardır. Vacip olan oruçlar adak dediğimiz bir şeyin vuku anında bu böyle olursa ben bunun yerine şunu yapacağım şeklinde yaptığınız e, adaklardan doğan oruçlar da vacip oruçlardır. Bir de nafile oruç dediğimiz oruç ki e, sünnet olan oruçların adına biz nafile diyoruz. Yani nafile demek e, faydası olmayan <laughs> manasında değil. Halk arasında kullanan nafile ile fıkıh terimindeki nafile Cenab-ı Peygamber Efendimizin e, sünnetinin yerine geçen deyimin ve terimin adıdır. Şimdi bu manada e, sünnet olan oruçlar vardır. Cenab-ı Peygamber Efendimiz her e, haftanın perşembe ve pazartesi günlerini sünneti gereği oruç tutardı, oruçla geçirirdi. Artı Şaban-ı Şerif'in tamamını oruç tutardı. İşte bunlar sünnet olan oruçlardır. Ee, e, biz de eğer Cenab-ı Peygamber Efendimizin e, sünnetini hayata geçirmek istersek, pazartesi ve perşembe günleri Ramazan-ı Şerif'in dışında oruç tutarız. Böylece e, efendim nafile oruç dediğimiz orucu ifa etmiş oluruz. E, veyahut da Şaban-ı Şerif'i veya Recep ayını oruçlu geçiririz. Bunlar işte nafile olan oruçlardır. Farz olan oruç ise bu ayda tutulan oruçtur. Yani Ramazan-ı Şerif'te tutulan oruçtur.